Evet dostlar, herkese hayırlı pazarlar. Biz tarlamıza geldik. Şimdi geçen gün rotavatör atarken burayı koparttık. Bunun tamiratını yaptım. Bakalım şimdi alt kısma geçelim. Bu arada frenk üzümleri gözükmüyordu dün. Bakın böyle hizalı hizalı ekildi bunlar. Bu hizadan gidiyor frenkler. Bu şekilde aşağıya doğru. Burada da bir karık var. Bakın. İleride yine bir karık da. Aynı şekilde yukarıdan aşağıya geliyor frenkler. Bakalım alt tarafa da bir bakalım. Ekine. Bunu da buradan koparmıştık. Fazla gerdirmeyelim. <coughs> Diğerinin ucu burada. Bakalım erecek mi? Ermiyor. Golf'te bir tane ek olması lazım. Onlardan alayım. Onu da ekleyeyim. Bu şekilde dostlar, şunu ekleyeyim. Kabloyu alayım. Tekrar görüşürüz. Burayı da böyle yaptık arkadaşlar. Araya bir kablo uzattım. Ermediği için. Bu şekilde gidiyor tesisat. Yukarı. Şimdi biraz kuyudan bahsedelim. Aşağı inelim. Bizde üç beygir bir dalgıç pompa var. Bu pompa aşağıdan kuyudan yüz elli metreden yüz altmış metreden yukarıdaki kuyumuza basıyor. Şimdi şöyle, benim sekiz adet monokristal güneş panelim var. Sadece dalgıç pompayı çalıştıran. Bu dalgıç pompayı çalıştıran paneller hiçbir şeye bağlı değil.
Sadece dalgıça bağlı. Ben buna bir tane şartel koydum. Sa- sabah dokuz buçuk on gibi Mayıs aylarında havalar ısındığında dokuz buçuk on gibi pompayı açtığımda, bu arada enginar var. Suyu basmaya başlıyor otuz ikilik boruyla bizim kuyumuza. Ortalama günlük on ton su basıyor. Tabii benim aşağıdaki kuyum on tonluk su biriktiremediği için ben günlük beş ton, dört buçuk ton su çekiyorum aşağıdan. Kuyuya bakıp da. Paneller de şu şekilde size göstereyim. İzalandırdım ben. Konteynerin üzerinde. Buradan daha iyi görürüz. Üstten. Şu alt tarafta sundurmanın üstünde olan üç, beş, altı, yedi, sekiz adet panel dalgıç pompanın. Şu ön tarafta olan iki adet panel bizim Hyundai Thor bin sekiz yüz güç kaynağının. Şu iki adet olan panel de sağdaki ayrıyetten kameralar, modem sistemini çalıştıran güç kaynağının panelleridir arkadaşlar. Şimdi burada devamlı bizim güvenlik kameralarımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi her yere taktık. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bir de öbür taraflarda da aynı şekilde. Burada internetimiz var. Şimdi reklam değil, markaları söylüyorum ama bilgi amaçlı. Ben Turkcell kullanıyorum burada, çeken hat Turkcell. Biz buna modem aldık. Ekstra. O modemle buraya internet dağıtıyorum. İçerisine paket alıyorum. Aylık bir altı yedi gigabayt gibi bir paket gidiyor. Kameraların tükettiği bu aralara gidiyor yani. Şimdi şöyle bu gösterdiğim iki adet panelin biri buradan besleniyor arkadaşlar. Buna besliyor. Tuora. Bu bin sekiz yüzlük lityum bataryalı bir cihaz. Altında gördüğünüz gibi bir, iki, üç adet de priz çıkışı var. Biz bunu kettle'dır işte cep telefonu artı bizim kameralarımızın modemi bağlı bu şekilde. Burada duruyor bu. Diğer sistem Bu şekilde şöyle göstereyim. O iki adet akü var içerisinde. bin iki yüz yine inverter var. Bu arkadaş da aküler de burada içerisinde. Bu arkadaş da kameraları besliyor. Konteynerin içerisinde ki lambaları yakıyor. Artı burada bizim bir tane tır buzdolabımız var. Kış olduğu için çalıştırmıyoruz. Düşük watt çeksin diye bunu aldım. Kışın çalıştırmıyoruz bunu. Bu şekilde duruyor. Kışları. Yazın full aktif bu da. Bu şekilde çalışıyor. Bu arada ee, televizyonumuz var, uydumuz var. Bunları hep bu içerideki bin iki yüz wattlık inverterlı olan iki adet iki yüz amper akülü bu cihazımız çalıştırıyor. Yani asıl işlemi yapan burada bu arkadaşlar. Bu sistem yapıyor yani. Genelde. Yani çoğu şeyimizi bu görüyor. Ha bu arada pompa. Pompanın ee, şimdi dedim ya dokuz buçuk onda yazın. Geldiğimde şarteli kaldırıyorum buradan. Çalışıyor. Aşağıdaki suyu kontrol ediyorum. Şamandıra sistemi yapamadım. Güneş enerjisinden olmuyor. Çok denedim. Akü koymam lazım. Bu sefer de ayrı kablo çekmem lazım. Benim suyu çektiğim yer yüz elli yüz altmış metre uzunlukta bir yer. Yani kablo maliyetleri de çok yüksek olduğu için o işe girmedim. Ben buradan kontrol ediyorum. Belirli bir saat tutuyoruz. Buradan kaldırıyorum. Mesela saat bire kadar çalışıyor. beş ton, beş buçuk ton su çekiyor. Bu arada bu cihaz. Çektikten sonra da biz bunu buradan indiriyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Ha, şunu da şöyle yaptım bu arada. Şimdi bizim bu e, kuyumuzun, havuzumuzun yani. Şimdi bu şekilde dolu. Herhangi bir hatlardan su geldiğinde, taşma yaptığında burada bizim bir giderimiz var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Buradan böyle çıkıyor. Buradaki suyu da ziyan etmiyorum taştığı zaman. Yani değerlendiriyorum. Buradan hattan gidiyor. Buraya bir filtre koydum yeni. Buradan bu şekilde gidiyor bu arkadaş. Şurada bizim beş tonluk su tankımıza bunu dolduruyor. Bunu da bu şekilde değerlendirdim dostlar.